Aramızdan ayrılıyor diye üzülüyoruz ama oradaki şartlar onun için daha hayırlı olacak.
Devre 5, bir devre 5. Genelde öyle yapıyoruz ama. Ada
Burada dediler ki İsmail'in arabası. Şeyde, yıkama yağlamada.
Engellere değmeden çubuklara
Aha İrfan abi diyor.
15 Temmuz'dan beri devam ediyor çalışmalar. İskenderun'da ilk antrenmanımız. İki kamp dönemi geçirdik Bolu'da ve Abant'ta, o bölgede. Ya bizim için verimli geçtiğini düşünüyoruz. O ara yeni arkadaşlar katıldı. Geçen seneden kalan arkadaşlarla beraber bir takım, ekip ruhu oluşturmaya çalıştık. Şu an içinde bayağı yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Aramıza iyi oyuncular katıldı. Geçen sene de bu şampiyonlukta ikinci lige çıkan takımda büyük katkı yapan oyuncularımız, giden oyuncular da buna dahil. Oyuncuların katkıları büyüktü. Onlar da aramızda kalanlar oldu, ayrılanlar oldu. Ayrılanlara kendi takımlarında başarılar diliyorum. İyi transferler yaptığımızı düşünüyoruz. Doğru transfer yaptığımızı düşünüyoruz. Gruplar belli oldu. Yani grubumuzda favori olacağız diye düşünüyoruz. Birkaç takımla beraber. Tabii bu kağıt üzerinde konuştuğumuz. Lig başladıktan sonra belli olacak. 10 günümüz var. 10 günde burada hazırlanıp bu atmosferde İnşallah Balıkesir maçıyla başlayıp iyi götürüp yine sezon sonunda İskenderun şehrine bir şampiyonluk daha yaşatmak istiyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Haydi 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 haydi, tempo tempo. Ne yorgunluğu ya?
Sahada mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi.